Photoshop'ta otomatikleştirme işlemi, önceden hazırlanmış eylemlerin çalışıp birden fazla işi yapmasıdır. Aynı iş hem hatasız yapılır hem de zamandan kazanılabilir. Action yani eylem, yapılan bir veya birden fazla uygulamanın genel ismidir. Eylemler yani Action paneli, eğer o sırada çalışma alanınızda görünmüyorsa Window paneli altından Actions seçimiyle aktif hale getirilebilir. Actions panelini açtığınızda karşınıza çıkan hazır eylemleri uygulayabileceğiniz gibi kendi eylemlerinizi yaratıp onları da resimler üstüne rahatça uygulayabilirsiniz. Actions panelindeki eylemlerin aslında arka arkaya yapılan birçok küçük işin bir arada olduğunu söylemiştik. Bunu görmek içinse herhangi bir işlemin yanındaki üçgen ikonuna tıklayıp bu eylemin aslında neleri arka arkaya sizin resminiz üstünde gerçekleştirdiğini görebilirsiniz. Örnek olarak sepya tonlamasını bizim çalışma alanımızdaki resmimizin üstünde uygulayalım. Sepya'yı gördüğünüz gibi Actions menüsünden seçtik ve arkasından panelin alt tarafında bulunan Play ikonuyla buradaki özelliklerin resmimize uygulanmasını sağladık. Bu örnekteki sepya uygulaması aslında layer'lardan da dikkat edebileceği gibi Hue and Saturation ayarlarıyla oynayarak bizim resmimiz üzerinde yapılan bir değişikliği anlatır. Ancak bunun her seferinde aynı, kayıpsız ve daha hızlı olması için Action panelini kullanmak daha yararlı olacaktır.